Bahçede ne varmış? Şöyle bahçeye doğru bir gidelim.
Ela bunlar dut seviyormuş Ela. Allah. Koş koş Ela koş. Sen de koş. <laughs> Tamam tamam yeter. Ela bak öbürü saldırıyor, dikkat edin.
Al. Yarın sabah kahvaltıda bunu ye.
Kaz yumurtası mı?
Anne bu ne kadar büyük.
Yumurtlamış mı? Aa, Ela yumurtlamaya gidiyor dedi, bak yumurtlamış oraya.
Ay bu nasıl bir şey?
Gördün mü?
Anne al şunu.
Yarın sabah onu ye kahvaltıda.
Dur bakalım dur. Büyüklüğüne bak, avucun kadar.
<laughs>
Düşürme, dikkat et.
Baba.
Ela aç bakayım avucunu.
Minnoş ya.
Saçını şöyle aç.
Tutsana şunu.
Ben tutarım.
Sende her şey var.
Ela çok güzel.
Sen minnoş. Anne bunu benden alamazsın ama.
Tamam senin olsun. <laughs> Bana bak.
Götür.
Bunu eve götürek.
Götür.
Hayır yavrum, ne yapacağız yeter.
Sarı kış.
Bir hafta sonra Turgut abinle geri gönder. <laughs>
<laughs>
Bir hafta bakın. <laughs>
Bir hafta bakalım ona.
Bir sürü var.
Ciddi misin?
Beyaz, rengi.
Ana, eli sivri olduğu için batabilir mi?
Çok güzel. Hayır
Yok.
Yok yok, batmaz.
batamaz. Dur bakayım.
Yumuşak çünkü tırnakları da.
Bir bakayım Ela size.
Bunun kursakları niye bomboş bunların ya?
Öp bakayım bir. Bak bak. Git sen.
Tavuk. Bu da tavuk. Tavukları pişirmişim, hacıyla çarşıya göndermişim.
Oğlum, Defne, gelin.
Ben içeriye girmem.
Aa içeriye gireceksiniz. Ela geç geç.
Ben korkarım.
Korkma.
Korkma korkma. Gel Ela ile birlikte geç.
Ela'ya takıl sen. Sen korkma.
Baban burada, niye korkuyorsun? Tavuk sana bir şey yapabilir mi baban varken?
Korkuyorum.
Gel.
Ben de gireceğim vallahi. Gel gel.
Gel korkma gel. Bir şey yapamaz.
Merhaba. Huysuz tavuk ne
Baban
İlk defa girdim.
olacak? Ela gel gel.
Ela ilk defa girdim buraya.
burada bak daha büyükleri var. Bir tık büyükler.
Ela şu arkaya bakmak ister.
Ela bak parti var Ela. Oraya bak Ela. Hepsi orada.
Fatih.
Partiliyorlar.
Korkma. Bak Ela yumurta toplayacak. Korkma, korkma.
Anneciğim, anne.
Korkma. Bak Ela yumurta topluyor.
Anneciğim.
Tamam. Yavaş yavaş koyalım. Kırmayalım. Dur. Tamam mı? Dur, oraya sen elini uzatma.
Ay, benim
Şuradan al. Alabileceğim. <laughs> Dur. Tamam, ona uzatma. Dur. Dikkat et. Tamam, öyle alma Eloş. Alma. Gel.
korkuyorum.
Ver bakalım bunları bana. Sakladın mı buraya yumurtaları? He?
Sımsıcak.
Sımsıcak mı?
Ay.
Al hepsini.
Ela sımsıcaklar mı?
Ay.
Oo, bak Ela dolu maşallah. Oo.
Ay mini.
Hadi kızlar.
Aa, bu içinde bir şey var.
Hı. Ver kızım altındakileri.
Bak altındakileri alıyoruz Ela'nın.
Ay.
Korkma aşkım, korkma, ben yanındayım.
Tamam, al. Sen köşeleri ben alayım. Sen rahat olan yerlere.
Ela sen buraları al. Bak buralarda var. Ela bak şurada var. Dikkat et ama, tamam mı? Bak tavuklara. Korkma, kızmasınlar sana. Sen de alsana Defne, senin de bir. Bak orada hemen bir tane var.
Bak Defne.
Yavaş yavaş koy. Koy.
Yardım.
Korkma Defneciğim, hiçbir şey yok, gördün mü? Sen de al.
Aha.
Ela Defne'ye de müsaade et.
Geç. Dur. İlerleyin bakalım.
Ben buradakileri de alayım mı?
Dur, elini fazla uzatma.
Arkadaş.
Al tamam.
Kırmışsın yumurtayı.
Ay.
Ne?
Burada sarı da var. Sanırsam burada yumurta savaşı oluyor. Şu aş.
Dur, onların altından sakın alma, saldırırlar sana.
Tamam, şuradan alacağım ben.
Şuradan al. Hı hı. Korkma, öyle oradakiler saldırmaz.
Ela, şurada yumurta savaşı var.
Atmadan. Heh.
Ela, sana bir şey diyeceğim.
Tamam.
Ha.
Bu küçüğü cebine doldurmuşmuş böyle.
Esiyorlar birini.
Öldürmüşsün.
Ela bir günlükmüş, gördün mü
Onun
Ona ne
bunlar?
Bu küçük kalmış
olmuş?
Ezilmiş biraz da
bu.
O küçük kalmış aşkım.
küçük kalmış.
Ela dikkat et.
Onun şeyini çekmişler ya.
Daha dün.
Hatta şuradan baksana, tüyünü yolmuşlar onu.
Kanadı mı?
Gagalamışlar.
Ela merhaba.
Şöyle seveyim seni piston. Pistoncuk. Gözü de git.
Ne adı Ela'nın?
Piston.
Pistan.
Büyük babam koymuş.
Anam. Hiç de korkmuyor.
Kıvırcığı aldım.
Bak şunu yardım etsene.
Kıvırcık aldım.
Çok zor çıkıyor.
Soğan aldım. Tamam.
Şu da çok zor. Dur yardım edeyim.
<laughs> Yavaş yavaş Defne yavaş.
O çıkıyordur, bana ver.
Diğer tarafı lazım olacak.
Ela bence bu tarafı yapalım.
Dikkat et, kafanıza vurmayın.
Ha. Tamam Defneciğim yavaş.
Orada soğan var. Burada da soğan gördüm. Şöyle ne yap? Dur şunu aç. Ela şöyle şuna. Heh. Böyle daha iyi çıkıyor soğanlar.
Git Ela, git kafasını sev.
Korkma, tamam, sev kafasını sev. Sev. Ha?
Bak Ela yapmıyor.
Oo, acıktı. Şuna bak ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sev.
Git sev, kafasını sev bebeğim.
Ama sevemiyorum.
Sev sev sev. Korkma. Yalıyor yalıyor, yalamak.
Kokluyor, kokluyor.
Yalamaya çalışıyor.
Ha?
Bak sana hiçbir şey yapmıyor, gördün mü Ela? O bence büyüklere yapıyor.
Turgut'la oynuyor.
Yapma öyle, oynamaya çalışır. Kafasını sev.
<laughs>
Bak.
Biliyorum o çok sakin bir köpek.
Korkma anneciğim. Aferin.
Bugün ilk defa çomuşu sevdim.
Aferin de ona, konuş onunla.
Aferin.
Yap Defne.
<laughs>
Ela sende de cesaret var yani. Düşünsene onun iki katı köpek aslında.
Babişko, Babişko sen bir kere demiştin
Ha.
Git sen de git, sen de git.
ki
Bak hiçbir şey yapmıyor.
Babişko,
He.
Bastı. Baban zincirine bastı. Bir şey yapmaz.
Babişko sen bir kere demiştin ki ilk önce bir köpekleri sev, ondan sonra ben sana köpek
Kuzum, ha, sarıl, öpsene Ela be.
Öpeyim mi?
alırım.
Ama
Çomuşu sevdim bile.
Bırak diyor zincirimi.
<laughs>
<laughs> Isırdı mı? <laughs>
Isırmadı, sadece dişi ağzına geldi eli.
Çok akıllı.
Bırak bir üstüne atlasın.
Bir bırak ya, bırak atlasın.
Bırak atlasın.
Bir şey olmaz. <laughs> Bak ayağını.
Gel bir de onları da sevelim. Onlara yazık değil mi? Gelin.
Ay harbiden Eloş da şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Eloş'a hiçbir şey yapmıyor. Vallahi yapmıyor ya Defne. Bak hiç çocukları biliyor aşkım. Git sen de sev.
Ya. Anne istemiyorum.
Tutayım mı ben elimde?
Onlar nasıl bakıyor?
Gel Defneciğim.
Korkma. Sen gidince şey yapıyor. Bence.
Sen gidince şımarıyor.
Sen gidince yapıyor.
Emin olamadım.
Bak sen <laughs> kaç kenara. Sen bir kenara kaç. Ela git sakinleştir anneciğim onu.
Diğerlerine baksana nasıl bakıyorlar.
Ha, ha.
Sakinleştir.
Otur.
Sakinleştir.
Ha yazık ya.
Otur.
Heh.
Gidelim onlara da biraz sevelim.
Heh.
Otur.
Şimdi git sev. Git sev.
Babi.
Bak Ela sakinleştiriyor.
Otur. Babiş onları da sevsinler.
Tamam bak.
Bak bak.
Üzülüyorlar.
Ela otur dedi, oturuyor.
Onları da sevsin.
Aynen bak onlar nasıl bakıyor.
Gel Defne.
Ela. Ela onlar üzüldü.
Ela.
Eloş gel öbürlerini de sevelim.
Onlar da üzüldü, gel onları da sevelim biraz.
Öbür köpekleri de sevelim.